Sallama ama yapacak bir şey yok. Ama leş gibi bir şey kokuyor ya. Kağıt. Burada kağıt fabrikası aktif değil mi hala?
Ne değil mi?
Ya işte kullandığı şeyler var ya, kimyasallar var ya içinde, selüloz melüloz falan var. Onlar kokuyor. Kızım! Apache uçuyor şey binası. Bazıları rahatsız oluyor değil mi hayvanlar?
Onu.
Burada liman yok değil mi? Liman yok.
Şurası liman işte. Karşısı.
Burası eski liman ya. Ama yine de soğuk dışarısı ya. Güneş olsa da soğuk abi.
Yok abi. Ama şunu giysem mi diye düşünüyorum.
Yavaş yavaş giymek gerekiyor. Esiyor çünkü.
Çok harika değil mi Yasin?
Bak o aşağıya masa.
Nerede? Şurası mı? He. Orayı ne olarak kullanmış olabilirler sence?
Altta bir tünel mi var? Bak ha bak tünel yolun altından denize tünel geçiyor, gördün mü?
Nerede? Aa, harbiden lan. Oran denize açılıyor herhalde kesinlikle.
Denize tünel geçiyor.
Abi.
Abi şunlara bak.
Oo.
Şunları çek, şunlara bak, şuna.
Dur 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 dur. Hı. Abi hayvanlara bak. Bunlar nasıl barınıyor burada?
Bilmiyorum ki, aşağıda vardır ya.
Ama bakışa baksana lan Yasin. Isırır mı ki bizi yavrularını korumak için?
Ya.
Kızım. Sen yavrumu yaptın kızım. Sen yavrumu yaptın kızım. He? Sen burada yağmurda, karda bunları büyüteceksin burada kızım. He? Ama buna birisi su koymuş Yasin. Buraya bir şeyler koymuşlar. Gel. Gel kızım. Şu yavrulara bak.
Çok yaklaşma abi.
Maşallah maşallah maşallah.
Belki saldırı yavrularına bir şey yapacağım. Daha çok küçük yavrular.
Doğru. Gel kızım. Garibim burayı. Tamam tamam, kalkma kalkma kalkma, yavrularını işletme. Ama şu an güzel bir zirvedeyiz. Burası Filyos'un çıkışı. Filyos'un çıkışı şeye doğru, Çatalağzı'na doğru değil mi bu taraf? Evet. Abi harfiyat kamyonuna bak.
Harfiyat
Oradan bir dengesini kaybetse, ufak bir hata yapsa var ya, lombur lop aşağı doğru.
Denizde bulur.
Denizde değil, yolda alır kendini aşağıya doğru. Ama ben şu hayvana gerçekten canım yandı ya. Kayanın oraya yapmış yavruları. Ne yapsın? Çaresizlik böyle bir şey işte. Günü bitirdik Yasin bugün.
Burada şey olacak elinde, sırtında paraşüt olacak, yamaç paraşütü.
Yapabilir misin sen?
Yapamam da yani yer müsait, buradan da vereceksin denize kendini.
Yüksek değil abi.
He?
Yüksek değil.
Çok değil mi?
Ya.
Gerçi o da doğru. Gün batımı. Bitirdik işte günü. Bartın'dan beri dönüş yaptık. Filyos, Kilimli, Çatalağzı, Çaycuma,
Güzel değil.
Zonguldak. Şu an Koz'dan çıktık. Ereğli'ye doğru gidiyoruz işte. Mayışmışsın lan. Yasin.
Yorulduk be.
Yoruldun değil mi?
Yorulduk.
Sanki şeyden geliyor.
Yorulduk komutanım.
Sanki <laughs> komutanım. Yorulduk komutanım.